Ahmed İbni Hanbel radıyallahu anh, o da Hanbeli mezhebinin sahibi, müçtehid. O İmam Şafii'nin talebesiydi. Ahmed İbni Hanbel kimin talebesi? İmam Şafii'nin talebesiydi. İmam Şafii kimin talebesi? İmam Muhammed'in talebesi. İmam Muhammed kimin talebesi? İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh talebesi. Bunlar efendim, o şimdi bu bu mezhepler birbirine çatışır mı? Bu mezhepler birbirine çatışır mı? Birbirlerinin talebeleri. Efendim. O da ona cevap veriyor. Diyor ki tuhibbus salihine ve ente minhum. İmam Şafii'ye diyor. Mübarek diyor. İyileri seviyorsun, sen de onlardansın. Demin dedi ya ben onlardan değilim ama seviyorum. O da diyor ki cevapta tuhibbus salihine ve ente minhum. Muhibbul kavmi yulhak bil cema'a ve tekrahu men ticaretu'l maasi hamakallahu min hadel bida'a. Sen diyor efendim e, iyileri seviyorsun, sen de onlardansın. Neden? Çünkü bir kavmi seven sevdiği cemaata mülhaktır. Katılmıştır. Elhamdülillah. Yani sen zaten ben Allah'ın dostlarını seviyorum dediğin anda onlardanım demeye geliyor. Ne manada? Muhibbul kavmi yulhak bil cema'a. Cemaate katılıyorsun sen de. Sevdiğin için. Kimi seviyorsun? Davulcuyu, zurnacıyı, efendim, aşnacıyı, fişneciyi sevmiyorsun. He? Kim seviyorsun? Salihleri seviyorsun, velileri seviyorsun, alimleri seviyorsun. E ben onlardan değilim. E Resulullah buyuruyor seven sevdiğiyle beraber. Tamam inşallah. Yeter ki o sevgiyi zedeleme. O sevgiyi azaltma. İmam Rabbani ne buyuruyor? Kuddise sirruhu. Evliyanın reislerinden. yetmiş bin evliyanın serdarı Pürnaz. Eğer diyor, müridine mektup yazıyor. Bize karşı olan sevgin zerre kadar azalıp da ibadetlerin de dünya kadar arttıysa boşuna diyor. Ama diyor, ibadetlerinde hafif gevşeklik olsa da bize karşı sevgin artıyorsa o sevgiyi onu inşallah telafi eder diyor. Demek ki sevginin azalması büyük tehlike, telafisi yok. Tedavisi yok. Ama sevgide ilerleme kaydedildikçe diğer kusurat, küsurat inşallah telafi olur biiznillah. Evet. Çünkü e, sevgi acayip bir şey. Sevgi. E, tabii ki seven innel muhibbel men yuhib muti'u. Seven sevdiğine ne yapar? İtaat eder. Men habbe şeyen ekthera zikruhu. Seven sevdiğine ne yapar? Çok yad eder. Hatırlar, unutmaz. E bu sevginin kuralları var. Sevgide kuru lafla olmaz. Ben salihleri seviyorum. Salihleri seviyorsun ama hiç onların nişanından üzerinde bir eser yok. Kuru kuruya sevmek olmaz. İlla ki o sevgi ne yapar? Neticede Sevdiğinin efendim nişanlarından bazı eserleri sana çeker, getirir inşallah. Onun bereketlerinden bazılarını sana sirayet ettirir inşallah. Evet. Kimde kim aşktan bir eser var durur, aşık akıbet maşuka anı erdirir. Yani kimde aşktan, muhabbetten bir eser var, o sevgi, farklı muhabbet, aşırı sevgi ne yapar? Neticede sevdiğini onu kavuşturur inşallah. Evet. Onun için efendim bu sevgiyi, bu sermayeyi muhafaza edelim. En büyük sermayemiz Allah dostlarını nedir? Sevmemiz. Bu sevgi bize onlara benzemeyi kazandıracak inşallah. Onlara itaatı, onlara ittibayı, onlara uymayı. E bunlar hep sevginin getirileridir. Sevgi varsa bunlar peşine gelmelidir. Gelir zaten, gelmiyorsa e, o sevgi sahtekarın iddiasından ileri geçmez. Dava delilsiz batıl olur. Evet. Onun için bak şimdi ne geliyor? Hristiyanların Noel'i geliyor. Değil mi? Kaç gün kaldı önümüzde? Birkaç gün kaldı. Bu bunu efendim e, kutlamaya hiç hazırlanmamak lazım, değil mi? Neden? Çünkü onlar efendim salih değiller. İtikatları fasit. İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu diyorlar haşa. Ve İsa Aleyhisselam'a Allah'a ortak koşuyorlar haşa. Dolayısıyla e, kafirliktedirler, şirktedirler. E, onların dini bayramlarına katılmak, kutlamak, iştirak etmek ne, ne eseridir? Onları sevme eseridir. Onları sevmenin eseri adama çok zarar getirir. Çünkü seven sevdiğiyle e, beraberdir. E ben sevmiyorum ama uyu. Ya sevmiyorsun da nasıl izliyorsun, nasıl gözlüyorsun, nasıl bekliyorsun? Ramazan bayramını beklemekten beter, Kurban bayramını beklediğinden daha şiddetlice. Sen bunu niye bekliyorsun? Senin bundan ne alakan var? Ne münasebetin var? Hiç, hiç alakan olmayan insanlar. Efendim, la, la tettehidu aduvi ve aduvekum evliya. Ey inananlar, hem kendi düşmanlarınız hem de benim düşmanlarımı dost etmeyin. Tülkûne eleyhim bil meveddeti. Onlara efendim meveddet, muhabbet ilka etmeyin. Efendim aranızda bir sevgi bağlantısı gösterecek hareketlere girmeyin. Efendim fakat keferu bimâ câekum minel hak. Size gelen hakkı, size gelen hakikati, size Muhammed Mustafa vasıtasıyla sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından gönderilen en büyük dini İslam'ı inkar ettiler. Sizin sevgili peygamberinize sövdüler, hakaret ettiler sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin maneviyatınızı, mukaddesatınızı hiçe saydılar.
Efendim, sizi adam yerine koymadılar. E, siz şimdi bunların dini merasimlerine, Noel onların dini merasimidir. Dolayısıyla onlara iştirak etmeniz, katılmanız, kutlamanız, beğenmeniz, benimsemeniz, bir şekilde bulaşmanız, karışmanız, bu sevgiyi, dostlara karşı olan sevgiyi zedeler, düşmanlarla sevgi, dostlarla olan sevgiye zıt düşer. Çünkü ne diyor şair? Tuhibbu aduvi thumme tez'umu enneni uhibbuke innel akle minke le'adibu. Hem benim düşmanımı seviyorsun, sonra benim de seni sevdiğimi sanıyorsun. Senin aklın diyor başından gitmiş. Kafan yerinde değil. Çünkü akıl, e, doğru bir akıl, efendim bir adamın e, düşmanını seveceksin, ondan sonra o adamın da seni sevdiğini sanacaksın. Yani Allah'ın düşmanlarını, Muhammed Mustafa düşmanlarını sallallahu aleyhi ve sellem seveceksin. Ondan sonra Allah Resulü de beni sever zannedeceksin. İtikad edeceksin. Bu çok yanlış bir inanç olur. Akıl sahiplerine yakışmayan bir fikir olur. Sizler de elhamdülillah aklınızı peynirle ekmekle yemediniz elhamdülillah. Şu ana kadar aklınız başınızda. Allah aklınızı zayi etmekten muhafaza etsin. Ahiret aklınızı, İslam aklınızı, din aklınızı başınızda daim etsin. Bu akılla düşmanlara meyletmezsiniz. İnşallah. İnşallah bu konuda efendim hassasiyetle durmamız gerekiyor. Bu itibarla yılbaşıyla ilgili daha evvelce yaptığımız, Efendi Hazretlerimiz de bulunmuştu o gece külliyede son olarak yapılan yılbaşıyla ilgili sohbet basıldı. İlk olarak bugüne kadar mevcudu yoktu bu konunun. İlk olarak basıldı, size arz ediliyor. Hemen bunu alıp, e ben biliyorum, biliyorsan da bilmeyenlere hemen ulaştırarak birkaç kişinin olsun, değil mi? Düşmanlara benzemesine, efendim merasimlerine katılıp kutlamasına, bilerek bilmeyerek bu yanlışa düşmelerine razı olmadığınızı gösterirseniz inşallah Allah sizin de neslinizi muhafaza eder. Siz acırsanız Allah size acır. Allah sizi de kafirlere benzeme vartasına düşürmez inşallah. Onun için acıyalım. Bu konu üzerine duralım. Yani salihleri sevelim, salihlerle beraber olalım. Tamam? Salihler tek tek gidecek, ayrılacak, dünyayı terk edecek. Neticede ne kalacak? Hurmanın, efendim, arpanın bozuğu gibi efendim basit, düşüğü, kalitesizi kalacak. Yani insanların da salihleri gittikçe fasitleri, bozukları, talihleri, yani salihin zıttı talih geçiyor, kötüleri kalacak. Hakikaten nerede hesapları yaparsanız, nispetleri vurursanız, o orantıları bulursanız, bakacaksınız ki gün geçtikçe iyilerin oranı düşmüş ve düşmeye devam ediyor, düşüş artıyor, kötülerin oranı yükseliyor.
Evvelce şu kadar veli varken, şu kadar alim varken şimdi birkaç taneye düşmüş durumda değil mi? Parmakla gösterilecek kadar az. Allah onların da efendim yokluğunu bize göstermesin. İnşallah onların da illaki yok olacaklar. Tabii ki her küllü, küllü nefsin zâikatül mevt. Her canlı ölümü tadacak. Onların yerini dolduracak nesiller, salihler yetiştirmeyi bize nasip etsin. Yoksa sen salihleri yetiştirmedikten sonra öbür salihler, şu andaki salihler kıyamete kadar baki değiller. Salihler gidecek. Ama tabii ki kıyamete yakın çokça efendim e, ahirete gidecekler olacak ve kötü mal gibi kötü insanlar efendim geriye kalacak. Kötü döller fekalefe min ba'dihim halfun. Peygamberlerin ardından, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin ardından kötü döller türedi Allah buyuruyor. Zâ'us salâh. Başta namazı zayi ettiler. Namaz mefhumunu kaybettiler. Namaza devam etmediler. Kimisi iman etmediler, kimisi vaktine kılmadılar. Vettebe'u şehvat. Şehvetlerine uydular. Nefislerinin isteklerine tabi oldular. Nefislerinin, canlarının istediği şeylerin ardına düştüler. Canım ne istiyor? İçki, canım ne istiyor? Kumar, canım ne istiyor? Zina, canım ne istiyor? Şarkı, türkü, eğlence. Efendim, gecelerini, günlerini, saatlerini, ömürlerini o nefsani isteklerini tatmin uğrunda harcadılar. Fesevvel kavne gayya. Yakında bunlar cehennemin gayya kuyusunu boylayacaklar Allah buyuruyor. Allah bizi o döllerden etmesin. Bize de öyle döller nasip etmesin. Allah nesillerimizi de salihlerden etsin. Bak çocuklarımız var, onlardan çocuklarımız olur. Kıyamete kadar kimimizin nesli devam edenlerimiz olur. Allah salihler zümresinden ayır hariç kılmasın. Rabbimize yalvaralım, Rabbimize dua edelim. İnşallah salihleri seversek, salihlere tabi olursak, onların muhabbeti, onların sevgisi, onların itaatı, onların ittibaı bizim neslimize de sirayet eden bir bereket olarak kalır. Ardımızdaki nesiller de yolda kalır inşallah. Evet. Bir hadis-i şerif böylece bitti. Bu hadis-i şerifi Buhari rivayet ediyor. İmam Ahmed bin Hanbel rivayet ediyor. Şimdi okuyacağımız hadis-i